Merhabalar efendim. Mutfak İşleri Müdürü'nde bugün kağıtta çinekop var. Videomuzu izlerken kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve tariflerimizle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım mı? Tarifimiz için yaklaşık 2 kilo kadar çinekop balığımızı güzelce ayıkladık. Ayıklama işleminizi balıkçınıza yaptırdıysanız sadece yıkamanız yeterli ama elinizde ayıklanmamış bir çinekop varsa nasıl ayıklandığını bir önceki videolarımızda izleyebilirsiniz. Biz balıklarımızı güzelce temizledik, yıkadık ve şimdi unlama aşamasına geçeceğiz. Unlama için herhangi bir kap kirletmiyoruz. Bize lazım olan sadece bir buzdolabı poşeti. Şöyle bir tanesini koparıyorum. Poşetimin içini açıyorum ve içerisine biraz mısır unu, aynı ölçüde normal un ekliyorum. Biraz tuz ilave ediyorum. Ve öncesinde şöyle torbamın ağzını kapatıyorum. Bakın biraz hava bıraktım içine, balon yaptım ve unları bu şekilde karıştırıyorum. Bakın unlar çok pratik bir şekilde homojen bir karışım haline geldi. Hemen şimdi unumun içerisine balıklarımı atıyorum. Evet, yaklaşık 10 tane kadarını attım. Torbamın yine şöyle içerisinde hava bırakarak ağız kısmını topluyorum. Ve sıkıca kıvırıyorum. Bakın burada yine balon oldu. Ve balıklarımı sağa sola çok da zedelemeden sallayarak çok pratik bir şekilde elimi kolumu kirletmeden, herhangi bir kap kirletmeden unluyorum. Evet, bu kadar. Şimdi tek yapmamız gereken torbamızın içinden unlanan balıkları çıkarmak. Evet, bütün balıklarımızı unladıktan sonra fırın tepsimizin tabanına bir tane yağlı kağıdı seriyoruz. Yağlı kağıdı güzelce yerleştirdikten sonra tabanını biraz yağlıyoruz.
Evet, tepsimizi güzelce yağladıktan sonra bakın burada unladığımız balıklarımız var. Balıklarımızı tepsimize sıra sıra diziyoruz. Evet, balıklarımızı tepsimize güzelce yerleştirdik. Şimdi tekrar balıkların üzerine biraz sıvı yağ gezdiriyoruz. Yağ miktarını siz ayarlayın. Bol ya da az yağlı nasıl tercih ederseniz. Ben biraz yağını bol tutuyorum. Evet, balıklarımın üzerinde yağladıktan sonra şöyle biraz yakından da göstereyim. İkinci bir yağlı kağıtla balıkların üzerini örtüyorum. Şu kenar kısımlarını mümkün olduğunca içeriye doğru katlıyorum ki balıklarım ne kadar az hava alırsa dışarıdan o kadar az koku verirler ve o kadar da güzel pişerler. Evet, balıklarım gördüğünüz gibi hazır. Hadi şimdi fırına gönderelim. Evet, balığımız fırından çıktı. 200 derece fırında yaklaşık 30-35 dakika kadar pişti. Evet, hemen tepsimizin üzerindeki kağıdı kaldırıyoruz. Evet, balıklarımız çok güzel kızardılar. Çok zahmetsiz, herhangi bir kap kirletmeden, hatta tepsiyi bile çok fazla kirletmeden direkt yağlı kağıdın içerisinde çok pratik bir şekilde 2 kilo balığı pişirmiş olduk. Evet, sıra geldi balıklarımızın servisine. Hemen şöyle alıyoruz. Evet, balığımız hazır. Çok pratik bir şekilde, çok lezzetli. Tavadan neredeyse hiçbir farkı yok. Ama daha az zahmetli, daha az koku ve mükemmel bir lezzet. Hemen bir de balığımızın tadına bakalım. Müsaadenizle ben şöyle elimle yiyeceğim.
Muhteşem. Tek kelimeyle harika. Efendim, Mutfak İşleri Müdürü'nden bugünlük de bu kadar. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu oluruz. Ayrıca tariflerimizden haberdar olmak için Instagram, YouTube ve TikTok kanallarımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açık tutabilirsiniz. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, afiyet olsun.